Olasın. Çocuklar da gelmiş. Hanife abla sen nasılsın?
He?
Bir sırtın hep talaş olmuş. Neyse.
Yattım oraya yattım.
He, dinlendirdin kendini.
Arada bir yatıyor musun sırt üstü?
He.
Yorulunca.
<laughs> Yoruldum.
Arkası yumuşak.
Ne yapayım?
Ay.
Sen ne yapıyorsun Yusuf abi?
Valla ben de aklım doldu.
Aklım doldu.
Savaş abi nasıl da burada mı bugün?
İyi oldu. O gelmemiş.
Gelmedi.
Kaçmış. Hamuru yoğura diye kaçmış.
Yer çok güzel, ağaçların altı.
Aynen.
Niye ocak yıkılmıştı Kezban. Dedim Esin burada pişirek. O bir hafta Savaşgil'e pişirdim.
He, burası. Aynen burası daha güzelmiş.
Bu hafta da bize pişirem dedim.
He. Ekmeğin güzel oluyor Hanife abla.
He, çok güzel oldu.
He.
Bu bizim buğday. Kız o hazır onlar.
Seyit nerede?
Seyit yazıda Yusuf abi ya. Külün oraya gitmişti.
He.
İşte konuştular Sultan Hanım'la. O da dedi artık ben oradayım.
Aha, az kız. Bir tane onu da yapak da topla.
Külün oradayım dedi. Artık oradayım. Öyle gidelim. Ne olur ne olmaz diye. İşimi şansa bırakmayayım.
İşte Tecirli'de Yusuf abi.
Yusuf Ataş.
Neler yapıyorsunuz? Ay, tütün de varmış.
Sigaraya şey olmaz mı?
Sağlığa zararlı mı?
Zararlı zararlı. Onun için
<laughs> Ay ne kadar gençleri düşünüyor işte, gördünüz mü?
bunu kaldırak ortada.
Vallahi tebrik ediyorum sizi.
<laughs>
Bak gençler izler ve de der ki işte bak önermiyor, bize önermiyor, kötü bir şeymiş der.
Aynen. Ya devletimizin önermediği şeyi biz de önermeyek yani.
Çok güzel.
Yani şimdi kalkak sigara elimizde olmaz.
<laughs>
Yalnız çirkin kaçar.
Anlıyorum.
Eski filmlerde bile hemen onu kamerada şey yapıyorlar.
Teşekkür ederim. Buzluyorlar değil mi?
Değil mi?
Evet.
Ha, biz de elimizdekini yere bırakak.
Haklısınız. Ay haklısınız.
Ne olacaktı?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sizler iyisiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nerede çekim yapıyorsunuz?
Bugün Tecirli'deyim.
Hayır, TV olarak.
Buradayım. Ha YouTube kanalım var. Orada yayınlayacağım.
Öyle mi?
Sahil Deniz. Evet.
Ha, Sahil Deniz.
Evet.
Ha. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Bol şanslar.
<laughs> Sağ olun. Böyle Tecirli'nin güzelliklerini görüntülüyorum.
Tecilimiz güzeldir.
Çok güzel. Evet.
Malatya merkezde bir tanedir.
Bu sene okul da açılmadı diyorum artık yeter. Bir dilekçe mi yazalım?
Çok güzel.
Daha buradan gidemedik.
Evet.
Burada da
Barajımız var, balığımız bol.
Şimdi barajıma ne bol?
İnşallah çok
Balığımız bol.
Balık da mı var?
Yani tutarsa.
Aa.
şey ama
Zaten göndermeyeyim de.
Şimdi baraja doğru gidiyoruz Kezban Hanım'la.
Evet, okulumuz güzel.
Cemevimiz var.
Evet, cemevini görüntüledik.
Evet. Muhtarımız yenidir. İyidir.
Ha, telefonla görüştük. Bir daha görüşeceğiz. Yani yüz yüze görüşemedik muhtarımızla.
Aynen, aynen, aynen. O sana bir gün verir, öyle gelsen daha güzel olur.
Ha, öyle olacak. Ben şimdi sürpriz yaptım.
Aynen, aynen. Köyde daha etraflı toplanırız, konuşuruz.
Evet.
İsteklerimiz olur.
Hemen şimdi aklınıza gelen bir isteğiniz var mı?
Şu anda Allah'ın keremine şükür.
Evet.
Sağ olsun devletimiz ufaktan da desek yani bütün şeylerimizi temin ediyor yani.
Mutlusunuz burada.
Yani bir yol durumumuz işte gelişecek, genişlenecek.
Hı.
O bir sorunumuz var.
Ama bakın, benzin istasyonuna kadar otobüs geldi.
Çok virajlı.
Belediye otobüsü.
Aynen.
Döndü batıya, Durucasu'da da 15-20 kilometre gidecek.
Daha gidecek daha.
Ama buraya bak 5 kilometre bu tarafa gelmiyor.
Burada iki köyümüz mağdur.
Sürür çok yakın. Sürür asfalta çok yakın.
Aynen. Aynen.
Ama bu Tecirli 5 kilometre ya. Bir de Dede Kargın.
Dede Karkın var. Evet.
Evet.
Yani bizim burada köy olarak, merkez köy olarak mahalle yani Malatya mahalle Tecirli.
Hı hı. Evet.
Nerede kaldı? Otobüs gelmiyor, bir şey gelmiyor.
Evet.
Servis yok, bir şey yok. Talebelerimiz mağdur. Malatya'dan köye, köyden Malatya'ya gidecekler mağdur.
Bakın ben benzin istasyonunda indim.
Evet.
Yürüyerek geldim. Kapısızların kardeşler çiftliğini geçtim. Yokuşu çıktım. Sait abi rastladı. Ben tanımıyorum. Tanıştık yani. Sağ olsun traktörle beni getirdi.
Evet. Ha, bizim Sait.
Ya.
He, he, he. <laughs> İşte bazı şeylerimiz noksan yani.
<laughs> Yürüyerek geliyordum ben.
Bazı şeylerimiz noksan.
Benim bugün yaşadığım sorun o.
Ama muhtarımız sağ olsun çaba harcıyor.
Otobüs yok. Evet.
Ama ne kadar yapabilir? Devletin de işte bütçe darlığı var diyorlar.
Hı, evet.
O bakımdan bizim gelirken yollarımızı görmüşsünüz. Bütün viraj.
Çakır çukur bir de.
Aynen öyle bozuk.
Bozuk, evet.
İşte yaza dediler, kışa dediler, ne bileyim işte ölçüldü, biçildi ama daha herhangi bir atılım yok.
Hatta kimi yerlerde bir araç geçiyor, toz içinde kalıyorum.
Aynen öyle.
Savuruyor üzerime tozu. Onu gördüm.
Bir de abla şey ya, çok viraj, çok sakıncalı.
Hı.
O virajları genişletmek lazım.
Hı.
Yani başka da aynen.
Virajları da biraz genişletmek lazım diyorsunuz. Evet.
Dar, dar, çok dar.
Anladım.
Hep bir vesayetlik bir yol.
Hı. İki araç gelirse biri duracak.
Aynen. Bir de viraj olursa
Ya. Bunun kışı var.
evet.
Ondan sonra yani suyumuz var, ceyranımız var, telefonumuz var. Çok şükür. Yani bir asfalt yolumuz kaldı. İşte muhtar da uğraşıyor.
Huzurunuz var.
Huzurumuz yerinde.
Ha?
He, Allah'ın keremi.
En önemlisi o.
Bu soyka virüsten dolayı he, onun için
O hepimizin başı belada. <laughs> O hepimizin derdi.
bir yere çıktığımız yok ama bizim halkımız aydın olduğu için he.
Bütün dünyanın derdi. Evet. Bak ablam şimdi bir şey ayaklarını dinlendirecek, ayaklarım açılsın diye. Bir ayağa kalktı.
Kalktım kalktım da torunları çağıram dedi.
Ha.
Bunları götürürler dedi. Katmerimiz var. Yapmışık ıspanaklı güzel.
Oo.
Şimdi 5 dakikası çayı da ısıda içesin, yiyesin.
Ha. Tamam. Biz şimdi aracı görüp gelelim dönüşte onları bir halledelim.
He hemen gel. He. He hemen gel.
Tamam o
O zaman
Ha.
zaman sen
yiyek
Tamam.
bunlar da ısıdır.
konuşak.
Tamam canım.
Oldu mu?
He.
Ha.
He.
Evet, traktörle Sait abiymiş adı. Sait abi beni getirdi muhtarımızın evine. Evet, muhtarımızın eşi hanımefendi de patlıcanları közlemiş. Onları soyuyor. Muhtarımızın muhterem anneleri de yanımda. Annem kaç senedir buradasın?
60 sene olur.
60 senedir Tecirli'desin.
He.
Arguvan'ın Sülmenli köyünden buraya mı gelin geldin?
He. He.
Neler yaptın şimdiye kadar?
Oo, neyi söylüyorum? Benim öleli zaten 20 sene oldu.
Evet.
He. Burada sebze, kavun, karpuz, işte her bir şey yapılır burada.
Şimdiye kadar çalışın, şimdi de oğlun gelinin çalışıyorlar.
He. Şimdiye benimki bitti. Şimdi sıra gelinlerde, oğlanlarda.
Evet. Evet, hemen kapının önünde de leylek yuvası var ama göçmüşler şimdi. Baharda geleceklermiş. Yavruları da vardı diyorsunuz değil mi?
Evet, evet, dört tane yavrusu vardı. Burada doğdular.
Gagalarıyla beslerler.
Evet, beslediler. Kanatlarıyla alıştırma yaptılar. Uçmayı öğrendiler. Kanat çırpmayı öğrendiler. Sonra da uçup gittiler. Ara ara geliyorlardı ama şimdi artık kış geliyor.
Evet, şimdi Nil kıyılarına doğru uçuyorlar. <laughs>
Aynen.
Biraz ilerlerseniz şu hayvanları güzel ilerleyin karşıda.
Hı hı.
Hayvanlar tam güzel alabilirsiniz. Bizimkini de
Evet, bu komşularının inekleriymiş. Buralar o kadar çok verimli araziler ki hayvancılık çok fazla. Evet, bu da muhtarımızın inekleri, tavukları.
Benim telefonum salındı mı? Benim telefonum salındı mı? Kimin?
Ne olacak? Hı. İşte çay mı çekeceksin?
Ya közde çay.
Şey, kardeşim, bacımın oğlu da böyle gelip çekiydi.
Güneş TV'de Hasan vardı, Hasan.
Tanır mı ki?